Geldik. Bir rakibe saldırmak lanetli. La bir dakika kanka.
Hani ya. Şu iyi mi?
Çifte tesirli iyi.
Çifte tesir. Twice thrice. Bu değil mi?
Hı hı.
İkinci.
Evet.
Tamam.
yirmi saldırı gücü. E, alalım bunu.
Evet. Ah.
Geldim geldim geldim.
Hoppa, Diana.
Hoppa. Yok artık.
Hayırdır sen? Şşş, alo.
Oha.
Hayırdır lan?
Sen hayırdır lan?
Ne oluyor?
Oğlum hayırdır sen bizim mahalle la bura.
Burası bizim mahalle, anladın? Burası bizim mahalle. Go hadi.
Oğlum sen ne yapıyorsun manyak?
Ne yapıyorsun amına koyayım? Atazlıya bak.
Lan benim bilgisayar gitti. Ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim.
Kanka hayır.
Oğlum bilgisayar gitti lan.
Hadi lan.
Kanka can al. Can al can al.
Alamıyorum.
Çok iyi.
Aldım.
Şimdi gel bana. Gel bana. Ah be. Ya yok benim hatam.
Ya, kovma ama bırakamaz.
Dostlar abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımız yeni kuruldu. Tüm desteklerinizi bekliyorum. Teşekkürler. Geldi yılan lütfu geldi. Güzel. Kararımı alayım ya ben direkt. Lan ha.
Lan Veigar Ilaoi. Vay amına koyayım.
Ve tam uyuz edici karakterler. Hop. Çok iyi.
Stun yedim lan.
Aldık aldık.
Abi çok kötü itemlar geliyor ya.
Destekleyici. Bir meskedir la belki.
Dragon Heart alayım mı lan?
Al al. Late game'de ağzına sıçarsın ortalığı.
Bakayım belki daha güzel bir şey çıkar. Hayır bu değil. Warmog çıktı. Lightning Rod.
Ben de istemiyorum. Sinsi pençe. Entropi ne abi ya? Destekleyici alayım bari. Çok kötü lan. Hakikaten bak bu konuda şanssızız ya.
Nocturne Shen. İyi, Mili en azından. Kovalamayacağız mal gibi.
Alalım da bari.
Hı hı.
Hayır lan bunlar arkada mı?
Nerede oğlum bunlar?
Şöyle yapayım da patlatamasınlar. Şunu da patlatacağım bekle.
Oğlum nerede bunlar? Şu arkada mı?
Şuradalar ya. Ha. Bak.
Ne yapıyor o yarrak? Yarrak kafası orada. Ha burada biri.
Ha, F K'larmış lan bunlar. Ben daha erken aldım. <laughs> Zor.
Şaka kanka. Şaka yaptık. <laughs> Ne olacak ki?
Karabalta sonra Savaş Beyin kan zırhı.
Experimental Hexblade diyor.
O çok fena. Eğer eklenti olarak bazı argümentler veriyor ya. Onlarda da geliyor.
Hı.
Onu da alırsan kadime erken geç- geçiyorsun.
Vallahi İyiymiş.
Anlatabildim mi?
Ha, iyiymiş.
Daha erken geliyor o kadim. Güzel. Kanka sen şunu al. Ben onu alayım.
Ben yukarıdakini... Ha, tamam ben aşağıdayım.
Kanka Soraka'yı nasıl yapacağız? Gidelim gidelim. Gel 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 gel.
Ona.
Tamam güzel.
Garen geldi.
Oha.
Ben Garen'e vuruyorum. <chuckles> Ah siktir.
Ben şöyle bir şey yapacağım.
Aa, ben ölüyorum. Abi nasıl öyle koştu o? Keşke girmeseydim ya. Doldu.
Ya çok kötü oldu ya.
Kal Kaldırsaydım bir şey.
Abi çok kötü. Abi seni kaldıramazdım çünkü çok şeydeydin, derindeydin kanka. Of. Çok kötüydü ya.
Ah, bu ne? Prizmatiği alayım mı?
Ee, prizmatiği al tabii. Ben neyi alayım? Tur başladığında büyüyen değişken kuvvet, can ya da küçülerek yetenek hızı ve hareket hızı kullan.
Tabii ki.
Evet bayağı önemliymiş. Ben çılgın bilim insanı aldım.
Keşke şeyde ya. Öldüğü yerde bekleyecektik amına koyayım. Nasıl it gibi.
Evet evet. Canımızı bir de ya.
Evet.
İkimizi de çok azalttı. Şu hemen hemen girelim şuna.
Tamam.
Ay haydi. Neden alalım dedim biliyor musun? Bu şimdi yumurta koyarsa her yere sıkıntı.
Hı hı.
Ben aldım bunu.
Bunu da ben aldım.
Of.
Helal.
Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. O zaman ben şunu alayım. Kan içen zırhı alayım ya.
Şunu alacağım.
dört yüz canında.
Şunu alacağım.
Ha, ha mantıklı mantıklı. Doğru.
Bu ne lan? Blitzcrank Jayce. Ah siktir. Dalıyor muyuz direkt?
Hı hı. Aldın onu, aldın. Onu da aldın. Can al, can al sen. Siklet bence onu. Ya da al onu, tamam al.
Öldürüyor.
Can alsan daha iyi miydi sanki? <laughs> Bak gördün mü, bana altmış üç A D verdi şimdi burada.
Leş.
yüz yirmi beş sömürü alayım abi.
Hmm.
Zırh delme mi sömürü mü kanka? Can kazanırım değil mi?
Sömürün.
Ha?
Bilmiyorum ki onlar ne.
Sömürü şey kanka. Ee, can çalma gibi ya.
Bence sömürü al ya şimdilik.
Evet bence de.
Sende lifesteal yok çünkü.
Tu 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 tu. Terak aldım ya.
Sivir Lee Sin. Hadi bakalım.
Ha çok küçüğüm. Tipe bak benim.
Ben de çok küçüğüm. Lee Sin de çok büyük amına koyayım.
Aldın onu.
Kanka!
Aldın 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 aldın.
Bu ne?
Benim evet daim ucut alayım ya.
Prizmatiğim yok. Prizmatik. Para ver.
Bana para ver, bana para ver. Tamam tamam. Kog'Maw Diana. Bunlar da sıkıntı ya.
Şu Kog'Maw'da sıkıntı.
Kog'Maw A P kasıyor abi. Şaka gibi.
Evet, A P oynuyor zaten onlar, evet.
Güzel güzel güzel. Bırak bırak onları bırak.
Çok iyi.
Çok iyi. Çok iyi.
Çok iyi.
G G V P. Ben şeyi alıyorum ya.
Çok kötü ya.
Daimi mucit alacağım. Şey daimi mucit diyorum şeyi. Yokluk çağrısı.
Duskblade geldi. Gale Force.
Abi Illaoi Veigar. Çok iyiyiz.
Helalsin.
Sen kaç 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 yukarı.
Abi nasıl?
Oğlum benim karar şey o çok iyi oldu o ya.
Çok iyi. Helal.
Oğlum iyileşmeme bak kanka.
Helal.
Fıt fıt fıt.
Evet. Uf.
Tek sıkıntı şey alamayacağım kanka. İyile anti heal'ım yok. Sende o da. Aa, beş yüz geçeyim ya. Para versin bana. Alma bir şey. Pasız.
Tamam.
Eğer prizmatik alacaksan yani şimdi.
Yani çok kolay ölebilir. Garen'in de üç bin canı var. Bence çok kolay öldürürüz bunları.
Benim beş bin beş yüz yani.
Sadece
Benim kalkanım da var.
ve öküz gibi de vuruyoruz ikimiz de yani.
Evet. bin iki yüz elli can.
Ee, Attack range alacağım. Şimdi bunda ne olduğuna göre bir item alacağım ben. Şu anda hiçbir şey yapmıyorum.
Şey aldın değil mi bunlara? Hı.
Aa, evet. Heal var.
Tamam.
Ya Garen'e dal dalacağım muhtemelen direkt. Garen zaten Lux'e koşacak sığır gibi. Direkt Garen'e dalalım alalım.
Aynen.
Ah.
Evet. Hadi bakalım. Şimdi bu mal gelecek hemen.
Benim Dragonheart da oldu.
Evet evet. Onun için işte biz aslında var ya çok fena avantajlıyız şeyde.
Evet, evet.
Bak gelsinler buraya. Kanka geç geri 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 geri. Şey dönüyor. Abi bak ultisi çok kötü işte bunun ya. Abi hayır.
Ah!
Yeter lan yeter! Yeter!
Ultisi ultisi. Abi çok hayır lan.
Ne, Sona'nın mı?
Şeyin ya direkt direkt hani diyorsun ya canımız şu bu.
Garen'in. Garen'in evet.
Yok ya benim de şey almam lazım. Buna bir tane şunu alacağım. Bunu yapacak hiçbir şey yok. Bir de true damage mi vuruyordu o ya? Bir şey vuruyordu. Ne vuruyordu bilmiyorum. beş. Buna da çok dikkatli oynamamız lazım ha.
Abi şaka mı bu? Aldın kanka. Tamam bekle, beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır. Çok iyisin lan. Abi artık ejder gelir misin?
Reaper's Toll geldi. Tamam.
Heh.
İstediğim item geldi. Ama bir şey satmam lazım onun için.
Ya.
Şunu sat.
Oğlum çok fena aldım bu arada. Bakalım ben de aldım heal.
Bakalım şu anda ya itemlarım çok iyi benim.
Oğlum baksana adamda ne var amına koyayım ya. Kanka biraz safe oynamamız lazım herhalde. Biraz köşeye dikkat edelim. Dikkat et kanka. Ha, oh! Çok iyi, gel.
Çok iyi. Geldim. O ne lan? Nereye gitti o?
Bir şey yok, tamam tamam, öldü öldü bu.
Hadi abi. Çok iyi.
Çok iyi. Gel şimdi buna.
Müthiş be.
İşte bu be.
Oh.
Bravo.
Uh.
Geldi mi sana şey? Hadi gel artık lan.
Bakıyorum. Hadi amına koyayım, hiçbir şey gelmedi abi.
Abi oyun da bizde ya. Kanka yine aynı safe'deyiz. Ben öküz gibi girmiyorum sen gibi.
Hı.
Çünkü alan sağlı sollu gidecek ya.
Hı hı.
Onlar muhtemelen öküz gibi gelecek zaten. Ne gelirse önümüze.
Hı hı.
Biraz safe kalalım burada.
Hı hı.
Şimdi buradan ringe, ring buradan gelecek muhtemelen.
Hadi. Aynı şey yapıyoruz bak.
Kanka şunu alayım ben. Çok iyi.
Of!
Of! Fena vuruyoruz, fena.
Harikasın ya.
Ay maşallah.
Of!
Geldi mi? Geldi.
Oh be!
<laughs> Oğlum çok fena.
Amına koyayım sonunda.
Oğlum benim o şu zırh iyileştirmeyi bayağı kesti onların. Bence o da bir etkisi oldu ya bence.
Hı. Safe'iz abi. Gayet sağlam.
Bak şunu almış Can.
Sıkıntı yok.
Garen şunu almış. Gel ama.
Sıkıntı yok.
Gel şöyle.
Oo çok iyi. Gel. Gel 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 gel. Onu aldın aldın aldın. Vurun şuna. Gitti.
Resleniyor. Hemen.
Tamam sıkıntı yok. Yine gitti. <laughs>
Uh!
Evet, tamam tamam. Safe, safe'te kal, safe'te kal, safe'te kal sen.
Ona piçi.
Sen safe'te kal.
Aha. Safe'teyim.
Sen safe'te kal. Şimdi bu bu gitti. Oh!
Of! Çok iyiydi lan.
İşte bu. Muazzam bir maç oğlum ya. Muazzam. Helal oğlum.
<laughs> Çok keyif aldım lan.
<laughs> Oğlum ama imkansız bir maçtı ha bu. İmkansız bir maçtı yani. Baksana yet- yetmiş K sen vurmuşsun kanka.
Of.
elli K'da ben tanklamışım. Çok iyiydin.
Of.
Çok iyiydin.